VATANGAME çekiliş sonuçları ekranda. Kazanan arkadaşlar Discord'umuza gelip Ron'a yazarak kodlarını teslim alabilirler.
Bloodsong'la falan mid game'de çok sinir bozucu bir şeye dönüşüyorsun ya.
Ya mid game'de çok ama laning çok sıkıntı yani şimdi. Evet.
Evet. Matchup kötü.
O böyle matchup free ise alınır ama.
Karşıda çok
Bakıyorum.
5 yalan 7.
<laughs>
Bizim jungle autofill.
Markiye. Hangi jungle main'miş gibi hatırlıyorum. Ne main bu?
Top top.
Ha.
Movistar'ın topu. <clears throat>
LoL'de de gelmiş bir de Vladi Flash doğusu olmuş.
Hı hı.
Karşıya... Ha? Kes bunu.
Aa, it's fine.
Ama sen buna dive.
Hayır ya. İyi iyi.
Tamam. Yok.
Yok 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 yok. Skill'lerim yok. Bir yandan klavye sesleri duyuyorum ben. Bu bizim için iyi bir haber. Cleanse'i var onun ya. Şu şey yapmak istemiyorum.
Zinzo da burada da bir şey çıkar mı? Belki. Viego'yu gördük.
Ha?
Evet.
İyi iyi.
Bir şeyler oluyor şu şeyde Zinzo'nun orada. Belki oraya mı gitsen sen?
I remember. 3 alayım.
Oo, ne yapıyorsun lan? Geldim ama.
Bekle şunu. Nice. Dive.
Dive.
No dive, no dive, no dive. Dive, dive. Aha.
Burada feci troll olacak gibi ama. Ha?
Aha. Viego.
Yok ya, iyi mi?
İyi. Havayı şurada.
Havai geldi.
Bende W var. Ama o kadar yani. Flash'ım varsa.
Ay ay ay.
Yani o kadar da kötü değil açıkçası. 3 tane aldık.
Bir şey atacak, bir şey atacak, bir şey atacak.
2 tane verdim. Evet.
O uzun skillini
B bekletiyorum.
Abi ne yaptın?
dodge'layamayacağım. Yani dodge'lanmaz o ya.
Oha!
Havai'nin fed olması hiç hoş olmadı.
Yani.
Viego topta. Buraya dive mı? Şöyle bir bakıyorum yalandan.
Aa,
Kafama geldi diyen var.
okey. Aa, çok pressure.
Zin geliyor, Zin geliyor. Dive'la şuraya. W'nin var değil mi?
Var var.
Okay.
Bak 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 bak.
Nice. Baby'e bak.
Nice. <laughs> Bizimki çıldırdı solumda bu arada. <laughs>
Ha, sesi geldi, sesi geldi.
AD carry mi?
Ha. Base base. <coughs>
Güzel.
10 oluyor.
Yok. Bizim saate göre 10.
Evet.
Size göre
Ha.
8
8 mi oluyor?
Evet.
galiba. 8 mi?
8'de bitiyor olması lazım scrim'in.
Öyle bir dive yok bu arada.
Bizim Zinzo çok değişik hareketler yapıyor.
8'de
Yani 3'te başlıyorsanız mesela 8'de bitiyordur.
biz 1'de başlıyoruz da 8'de bitiyor yani. 3 artı 3 oluyor. Remake'ler falan olunca oluyor bir. Remake'leri bir de oyundan saymıyorlar. <laughs>
Okay. Burada ölüyormuşuz. Dikkat.
Bende Swiftness var ya, iyiyim ben.
Çaldın killleri, Swift mi aldın? <laughs> Ward var. Havayı görünce koşacağım üstlerine. Jungle'da top side muhtemelen.
Ya Mısır'da nasıl? Neyse.
Nick ne yaptı öyle ya?
Bizi intledi intledi. Şimdi ikincilikte yenmiş galiba, geçen gördüm.
<laughs> Jungle'larını görmüyoruz hala. Nerede oğlum bu Viego?
Bizim jungle şunları almayacak mı ya?
Viego kayıp bu arada. Ölmeyelim. Yani.
Viego neti koptu Viego'nun.
Topta olması lazım sanki ama. Bota dive.
Geldi ya Viego. Bizimkini kliklerden belli.
Geldim. Okay. Ulti bakıyorum. Attım.
Güzel ultim geliyor benim de.
Harikayım ama ya. Oy. Aman tanrım. Kim bu Varus? Kim bu Varus?
I think bu flash attı, bu flash attı.
Nerede? Shift'e basılı tutuyor galiba.
Kim?
Varus.
Shift mi? O space tane en son.
Bilmiyorum artık.
<laughs>
Space o space, ben tutuyorum.
Flea'yı alabiliyorsak alalım.
Aynen. Okey.
Bunu sola salabiliyor musun?
Alıyoruz muhtemelen de. Yok.
Ama sen harbi win trade'sin ya.
İşte bak bu arada bu bir baş kaldırıydı.
Niye? Niye peki? Bence çok troll yaptın.
Ben de sola sallayacağım.
İnanılmaz troll.
Ben bu kadar vurmamış olsaydım bu kuleyi alamayacaktık bu adamlar buradaki.
E tamam. Vuracaksın vuracaksın, sonunda çıkacaksın işte.
<laughs>
Bakabiliriz buraya. TP atacak Zoe galiba. Atıyor. Go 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 go.
Oha la şuraya. Bloody what the fuck is this TP?
İyi iyi.
Just TP here.
İyi, iyi la, iyi la.
Cleanser.
Devam et. Nice.
Ay ay. Neyse ben karşı
Mid'e geçiyorum ben. Böcekler var. Yine clean oynayalım ya.
Rakan'ı
Hawaii var. Hawaii çok broken bir şampiyon. Korkutucu bir şampiyon. Geliyorum. Viego'nun flash'ı yok.
Olay multisi bir şey yok.
Baktım ben. Şuna baksana.
W attım yanlışlıkla.
Viego'ya bakıyorum.
Şurada bir adam geliyor şuradan.
Bunu... Tamam. Bakıyorum. Bana bakıyorlar.
W'm yok, W'm yok, W'm yok.
Öldüm ben. Orada her türlü kötüymüş ya.
Yani biz daha ne yapıyor ki burada? Geldi.
Benim de Rumble yürüdü bu arada. Bana bakacaklar. Engage bakıyor Rakan.
Davul bakacak bizimki galiba. Hadi buraya. Daha çok arama oynamayalım. Fight'larda oynayalım.
Bir şey oluyor bana.
İyisin.
Çalma ama ya.
Yani.
Flash'ım gitti.
Lan nereye götürüyorsun Herald'ı? Lan eşek.
Ne oluyor oğlum Herald'a? Bir de gidelim.
But why are you bot?
<laughs>
You need to come top.
Şey, base attı Aphelios.
Da gitmemiz lazım.
Ben burayı pushlayıp base atacağım. Biraz daha bot.
Sen...
Base atalım. Doran Blade'i satıp Guinsoo alacağım. Aha. NT.
Neyse.
TP geliyor buraya. Bu ne?
Bir geliyor.
O ne lan?
Bu ne? Aatrox. <laughs> Tipe bak. <laughs> Rakan'ın ultisi yok, flash'ı yok.
Oh.
Rakan'ın ultisi flash'ı yok. Bizimki fight diyor bu arada. Aphelios yürüyor muhtemelen bot river'dan.
Nice.
Aphelios geliyor muhtemelen şuralarda falan.
Rakan bir sağ bir sol yaptı orada, ulti karıştı ya.
Abi o ultiyi sen kime attın?
<laughs> Rakan, hayır, Rakan bir sol yaptı sonra sağ yaptı bu arada.
Cinlere mi attın abi ultiyi?
Yani
Yok abi, bence sen Rakan'ı çift gördün. İki yerden geliyor sandın.
O halüsinasyon oldu bence orada.
acaba sola doğru girmedim ya. Ha?
Yok, girmedi.
Değişik dodge'luyor bunlar ya.
Ama bir şey geliyor. Hayır.
İyisin iyisin. Burada adam.
Base atacağım mı? Dragon da var. Alalım bence direkt bunu.
Alalım alalım.
50-50 olabilir. O sıkıntı.
Olmasın ya.
Ona ulti multi bir şeyler atarsın.
Ben Vladi ile buradayım.
Allah çekti bize. Şey bitti Nash. Base atıp bir de geçeceğim. Ya bugün çok iyi geçmedi solo queue ama olsun. Arada kötü günler olabilir.
Sen seninle oynuyor musun?
Her zaman tabii canım.
Peki Flash'ini benden first pick çalmaya çalışıp sonra çalamaması. Seninle oynayacağım diye. <laughs>
Banlandı çünkü ikimiz de oynayamadık, daha kötü.
Geldim buna. Bir şeyler yapıyor bana Flash'i, yardım et.
<laughs> İyisiniz.
Oy, ağzı patladı lan adamın.
Ama Ignite'i var bu adamın ya. Biz end'e gidelim.
Okey. Devam edebiliriz, evet. Botta wave ama çok mu geç geliyor?
Aha, mid'de bir şey oluyor.
Ben bottan pushluyorum, haberin olsun.
Okey. Burada zaten yeterince varız ya. Çok güzel oldu bot push, tamam.
Bitebilir belki.
Evet. Hüvey biraz daha ağzı sulanırsa biter.
Yine de bence ultim var ya, bakalım buraya. 25 saniye Aphelios.
Bakalım bakalım da.
Şu wave'lere bakalım. Ben bir öne çıkıyorum. Biraz. Okay. Aatrox'tayım, Aatrox'tayım.
Bizimkiler öldü bu arada.
Nice. Ne oluyor lan? Oğlum.
Benim ultim var. W da var. Ama okey.
Kule kule.
Ben W range'den çıkmazsın.
Bana bakıyorlar biraz.
Bende ulti falan var ya. Oynarız bence buraya.
Tamam, adamlar forcelasın. Ben döndüm bir tık. Tamam, geri döndüm yine. Adamlar girecek. Şey yaparız artık yani.
Gogo.
Bana bir şeyler oluyor.
Ha, öldün gibi ya.
<laughs> Görünmez falan olmasa ona da bakardım da.
<laughs> NT NT.
Okey ya. Okay. Ben de bir şeyler oluyor bana.
Güzel Dumble.
Biraz peel lazım olabilir.
İyisin ya, W'm var sana. Çok güzel ulti geldi. W var. Kes kes kes.
Yaşadım.
Nice. Oo, okey.
Orada bir bait ama Zhonya baitini orada Havai yapıyor değil mi?
Onun biliyorum.
Ben dedim ama bu char. O char biraz sıkıntı.
Çar insan değil.
Onu biliyorduk yani.
Ah.
Nash alıp öyle bitirmemiz gerekiyor. Bayağı da iyi fight'tı aslında ama bana da gold lazım ya.
Yes sir.
60 gold.
Mikail mi? Ardent mi ya?
Mikail.
Mikail'lik bir şey yok galiba ya.
Zhonya'm Cleanse'im var bu fight.
Mikail alırsam bir de
Diğerleri için almış olursun yani.
çok fazla basacak şey oluyor bir de ya. Solar, kefaret, ward item, pink ward.
<laughs> Üşen geçtik.
Bloody come here. Baksana şuna.
Abi havai bir şeyler atıyor sürekli ya.
Neler oluyor?
Orada ne yapıyorsunuz la?
Bir şeyler yaptım.
Bloody. Aphelios bir şeyler. O ne lan?
Var var W.
Adam flash flash bir şeyler bastı. Aa!
Öleceğim. W bitecek, W bitecek.
Aa!
Okey. Ya hadi am çocuğu ya.
Aa! <laughs> Okey. Lan Nexus'a vur. Nexus'a vur. Oh oh be. Bitti sonunda şu oyun. Vallahi burada da bitmese adamlar kazanacaktı.
Nasıl bir çar bu ya?
Abi havayı yani bilmiyorum. Copy.